Hepinize merhaba. Bu videoda şimdi e, Instagram hesabımda paylaştığımda çok fazla ilginizi çektiği için, daha doğrusu takipçilerimin çok fazla ilgisini çektiği için ve e, bununla ilgili sorular, öneriler falan geldiği için ben saçla ilgili bir şeylerden bahsedeceğim şimdi sizinle. Ben saçlarımı bayağı iğrenç bir renge getirdim. Normalde benim saçlarım bu renk değil. Bilmiyorum beni tanıyor musunuz veya daha doğrusu şu an bu videoyu izleyenlerin hepsi beni tanıyor mu tabii ki bilmiyorum ama e, benim saçlarım böyle değildi önceden. Daha koyu ve çok daha sağlıklılardı doğal olarak. Fakat ben saçımı son iki ay içerisinde yedi kere boyadığım için ve e, farklı şeyler de denediğim için bu hale geldi saçlarım. Gördüğünüz gibi bayağı iğrenç bir renk var şu an. Aslında güzel, sevdim ama çok böyle, ne denir ona, plastik bir tuhaf bir renk yani. Hoş değil bence bu renk şu an. Şimdi saçımı nasıl bu hale getirdiğimden, ne renkler kullandığımdan falan bahsedeceğim. Sizlerden de öneriler falan isteyeceğim ve videonun en sonuna doğru da saçıma yine bir şey yapacağız. Şu an kamera sallanıyor mu bu arada? Yok. Sallanmıyorsam yine de çekeyim şöyle. Yani çok saçma bir şey yapacağız. Bunu da bir takipçimin önerisiyle yapacağız. Şimdi ben ee, çok uzattım sanırım videonun giriş kısmını, özür dilerim. Birkaç gün önce, tabii siz bu videoyu ne zaman izlersiniz hiçbir fikrim yok ama Instagram story'imde saçlarımı paylaşmıştım ve e, saçlarım gerçekten inanılmaz yani. Baksanıza yanık Barbie saçı gibi. Artık Barbie'yim. <laughs> Instagram story'imde saçımı paylaştım ve dedim ki işte saçlarım çok kötü oldu, ben mi abartıyorum vesaire falan filan. Ve herkes çok ilginç önerilerde bulundular. İşte açıcı kullan, açıcıyla aç, sonra boya, işte git bir kuaförde yaptır, papatya suyu dene, ketçap dene, işte limonla dene, başka böyle değişik değişik birçok şey sundular bana. Başka değişik değişik birçok şey sundular ve bunu niye kapattım? Buradan bir şeye bakacaktım. Özür dilerim. Ee, İnşallah açılacak. Neyse biz anlatmaya devam edelim. Açılacağı yok gibi duruyor. İşte birçok önerilerde bulundular. Fakat ben bunları neden yapmadığımı anlatacağım şimdi size. Saçımda açıcı kullanmak istemedim. Çünkü açıcılar saçı bence çok fazla yıpratıyor ve e, yani saçınızın bütün pigmentini kırıyor. Hani nasıl yıpratmayabilir ki zaten. Bu yüzden ben açıcı kullanmak istemedim ve açıcı kullanmak istemediğim için de koyu renk bir saçı direkt olarak açık bir boyayla boyarsanız Onun rengi doğal olarak böyle iğrenç bir renge e, ulaşacak. Gerçi ben öyle yapmasam da öyle oldu da neyse, konu bu değil. Koyu saçı direkt olarak açık bir renkle boyarsan iğrenç bir şey olur diye ben böyle ton ton açmaya çalışmıştım özellikle. İşte bir ton açık yapmıştım kendi saçımdan. Sonra boyanın sonucundan bir ton daha açığa boyamıştım. Daha açığa, daha açığa, daha açığa boyadım ve iki ay içerisinde yedi kere boyamışım. İlk başta kumrala boyadım. Sonra küllü kumrala boyadım. Sonra açık kumrala boyadım. Sonra küllü açık kumrala boyadım. Sonra e, doğal sarıya boyadım. Doğal küllü sarıya boyadım. En son titan sarıya boyadım. Ve titan sarıya boyadıktan sonra saçım bu şekilde yeşile benzer bir renk oldu. Ben burada ne kahverengi bir saç görüyorum ne de e, sarı bir saç görüyorum. Ben burada iğrenç bir renk görüyorum. Ne bileyim, bir değişik. Aslında çok doğal duruyor bence. Hiç böyle boya gibi duruyor mu saçım sizce? Açıcı kullan demişler işte. Daha doğrusu takipçilerim çoğunlukla açıcı kullan demişler. Fakat hiçbir şekilde açıcı kullanmak istemedim ve e, açıcı kullanmasam da boyaların içinde zaten belirli bir miktarda açıcı var bence. Vardır herhalde yani, değil mi? Var. Ve bilmiyorum, kullanmamama rağmen epey açıldı böyle ton ton. Özellikle kuaföre gitmiyorum. Çünkü kuaförler e, açıcı kullanacaklar her türlü. Kullanmasalar bile kullandıkları ürünler illaki saçı daha çok yıpratacağı için gitmek istemiyorum. Ama sanırım artık gideceğim çünkü hem istediğim renk değil, hem kötü görünüyor. Hem de zaten yeteri kadar yıprattım. O yüzden bari bir kere daha yapılsın, düzgün olsun en azından diye düşünerekten. Ee, şunun rengine baksanıza. Bu ne yani? Neden? Neden? Birisi demiş ki, bir takipçim, saçının yeşil olduğunu düşünüyorsan saçına ketçap sür. Ve ben de süreceğim şimdi. Ya biraz önce bunu çok tartıştım. Daha doğrusu çok fazla annemle düşündük bunu. Saçımı acaba e, acılı olanını mı süreyim yoksa e, tatlı ketçap olanını mı süreyim diye çok tartıştık, çok düşündük ve sonuç olarak hmm, tatlı ketçap sürmeye karar verdik. Çünkü annem dedi ki acı ketçap sürersen kafan yanar. Zaten yeterince yaktın dedi ve bu yüzden e, ben de tatlı ketçap sürmeye karar verdim ve e, şimdi beraber kafama tatlı ketçap sürüyoruz. Müthiş bir video fikri değil mi? Bu arada, ay iğrenç kokuyor. Bu arada bir sonraki videolarımda ne içerikleri çekmemi istersiniz ve e, şey söyleyecektim size. Saçımı şu an ben bir tık daha uzatmaya çalışıyorum. Hatta bunun için bu bütün influencerlarda gördüğünüz bir serum var. Onu aldım. Eğer işe yararsa zaten sizinle de paylaşacağım.
Ee, şey, saçımı biraz daha uzatıp bu şekilde ayırıp ya da farklı bir tarafa doğru, her neyse buna daha karar vermedim. Ee, biraz daha uzatıp saçımı düz kullanmak istiyorum belirli zamanlarda. Yani düz istediğimde düz olabilmeli. Çünkü şu an saçımın bu boyuttayken, kaldı ki saçım hiç kısa değil, gayet uzun gördüğünüz gibi. Ee, neyse bu boyuttayken böyle düz yaparsam eğer çok fazla kabarıyor ve çok iğrenç bir görüntü. Şey diyordum. Saçım ben e, bu boyuttayken, bu kadar kısayken şu an düz saçı sevmiyorum kendimde. Düz saç yapabilmem için çok daha uzun olması gerektiğini düşünüyorum. Yani en azından bunun bir yarısı kadar daha falan uzun olmalı. Bu arada biraz önce bilgisayarı bekledik ya, hani e, şey açılmasını bekledik ya. Oradan saçımı boyadığım renkleri okuyacaktım size ama sonradan aklıma geldi ve şey olmasına gerek kalmadı. Oradan okumama gerek kalmadı. Ee, şimdi saçımın arkalarına sürüyorum bu ketçapı. Ay çok iğrenç. O kadar iğrenç bir şey ki. Gerçekten çok kötü, böyle vıcık vıcık. Iy. Bir de saçımın dibine süremedim. Yani gelmiyor saçın dibine. Ne yapacağım? Biraz ıslatsam aslında böyle daha iyi yedirilir mi ki? Of. Ya hangi hanginiz bana verdi bu aklı ya? Kafana ketçap niye sür diyorsunuz bana ya? Ketçap bitti herhalde. Ya niye diyorsunuz böyle şeyler bana? Deyin ama yapayım. Bakın şuralar çok kötü. Çok kötü parlıyor. Şu an daha da kötü olacak yalnız, biliyorsunuz değil mi? Mutlaka daha kötü olacak yani. Aksi mümkün değil. Bir şey diyeceğim. Ne kadar bekleyecek bu? Ve şuralara hiç sürülmedi mesela. Bir şey diyecektim. Unuttum yine. Şey, bu arka planı falan hazırladım ya ben. Daha çok YouTube videosu çekebilmek için buraya ben koltuk falan aldım. Arkaya tablolar aldım. Işıklar falan aldım. O ışıkları falan da daha asacağım ve e, emin değilim, başka şeyler de koyabilirim arkaya. Neyse yani artık böyle şeyim hazır olduğu için, alanım hazır olduğu için böyle daha sık video atarım diye düşünüyorum. Ama bana böyle yaratıcı içerikler bulmanız lazım. Çünkü ben bulamıyorum ve biliyorsunuz Instagram'da sanatsal makyajlar yaptığım bir hesabım var. Onun da ekran kaydını şimdi şu tarafa koyacağım. Ee, biliyorsunuz haftada iki kere falan, yani daha doğrusu üç dört günde bir e, Instagram'a da yeni içerik ürettiğim için, sanatsal makyaj olarak içerik ürettiğim için Yani YouTube'a falan böyle çok fazla vaktim kalmıyordu ve sonuçta içime sinmeyince, yani arka plan olsun, işte video içeriği falan içime sinmeyince çekesim gelmiyordu. Ama şu an böyle çok yaratıcı şeyler sunabilirsiniz bence bana. Ve sunarsanız da direkt olarak yapayım. Bu arada bu benim gerçekten kafamda kaç dakika kalacak acaba? Yani renk böyle biraz normale kuruyana kadar dursun mu? Niye durmasın ki? Dursun bence. Sizce düz saç yakışacak mı bana? Hani bayağı düz, dümdüz. Olmazsa şey yaptırırım. Keratin bakımı düzleştiriyordu değil mi? Olmazsa saçıma keratin bakımı yaptırırım. Hani eğer düz kullanmak istersem. Yani o şekilde de yaptır yapabilirim. Sorun değil de. Midem bulandı. Siz şimdi yakışır diyeceksiniz ve ben gidip yaptıracağım bunu, biliyorsunuz değil mi? Bu arada gerçekten kim bana kafana ketçap sür dedi? Yani yoruma bir ya, kendini gösterebilir mi o? Zaten muhtemelen ben bu videoyu Instagram'da da şey yapacağım, paylaşacağım. İlla ki görür o bu videoyu. Saçıma ketçap sürdüğümü falan. Yeter mi sizce? Ah. Bir şey diyeceğim. Saç rengi açmada önerisi olanlar bana yazabilir mi? Öneriden kastım şey ama. Ketçap tarzında öneriler. Bence artık Allah bana bir an önce akıl fikir vermeli ve ben artık e, böyle salak salak işler yapmayı bırakmalıyım diye düşünüyorum. Ama gördüğünüz üzere vermiyor. O yüzden siz bana tavsiye verin ve yapayım. Nasıl süper ama. Verin öneriler. Ben onları olabildiğince e, kendime zarar vererek yapmaya çalışayım. Güzel olacak mı sizce bu? Ben şimdi kamerayı kapatacağım. Tamam mı? Bir on dakika bekleyeceğim. Ve sonra saçımı yıkayıp size göstereceğim. Çünkü böyle video boyunca saçımla o... Tam size diyordum ki böyle video boyunca saçımı ovuştura ovuştura konuşacak halim yok. Gideyim bir on dakika bekleyeyim, sonra yıkadıktan sonra gösteririm diyecektim ki e, telefonumun kapasitesi yanlışlıkla doldu. Yani yanlışlıkla derken şöyle, e, telefonda bir sorun oluştu ve telefonun kapasitesi doldu durup dururken. Siliyorum videoları, yirmi beş otuz dakikalık bir sürü video sildim telefondaki. Eski çekmiş olduğum, paylaştığım videoları falan silmemişim. Onları silmeme rağmen onlar silinmedi. Silmeme rağmen zerre gram yer açılmadı. beş tane falan uygulama sildim, zerre gram yer açılmadı falan derken e, minik minik sıkıntılar oluştu ve o sırada saçımda zaten bu on dakikadan fazla süredir durmuş oldu. Ben şimdi gidip saçımı yıkayacağım.
Ee, ama kaşıma da mı sürsem diye düşünüyorum da kaşlarım o kadar böyle yeşil gibi falan bir tuhaf değil. Bence kaşlarımın rengi güzel. Şimdi ben gideceğim, saçlarımı bir güzel yıkayacağım. Sonunda şükür yarabbim. Ee, sonra size göstereceğim. Şimdi yıkamaya gidiyorum. Şimdi ben saçımı yıkadım fakat mutfakta yemek yedim falan. Yani en az yarım saattir, hatta belki bir saattir şu ketçaplar saçımdaydı. Neyse şimdi gittim yıkadım geldim ve bu arada yemek masasında herkesin midesi inanılmaz bulandı. Çünkü iğrenç kokan bir şey. Yani gerçekten hayatım boyunca saçıma sürebileceğim en iğrenç şey olabilir. Ama saça bakım yaptı diyebilirim. Bana kızacaksınız Can saçmalama Allah aşkına diye ama gerçekten saça bakım yaptı ketçap. Bakın normal benim saçım böyle öne doğru düşmez. Yani öne doğru düşmesini falan boş verin, ben hissediyorum. Siz ne kadar göremeseniz de saçım çok bakımlı oldu. Sanki böyle o yeşil yeşil parlaması gitti gibi. Ama yani çok da bir işe yaradığını düşünmüyorum. Neyse kurulayacağız şimdi saçımı beraber. Böyle hemen bir anlatayım, sonra saçımı kurulayıp tekrar göstereceğim size diye düşündüm. O yüzden böyle biraz detay vereyim diye düşündüm. Ee, bunu yapmamın sebebi bu arada saçıma ketçap sürmemin sebebi saçımın yeşil olduğunu, yani böyle yeşil yeşil parlıyordu videonun başında. Dikkatinizi illaki çekmiştir. Ee, bu yeşil yeşil parlamayı nasıl önlerim falan diye mi paylaşmıştım? Bir şeydi. Yeşil parlamayla dalga geçmiştim story'imde daha doğrusu ve işte bir takipçim de sadece bir kişi, bakın onca inanılmaz fikir arasından tek bir kişinin saçına ketçap sür dediği fikri alıp yaptım. Pişman mıyım? Asla değilim. Yeni şeyler yapmaya hazır mıyım? Hazırım. O yüzden böyle aklınıza gelen fikirler olursa mutlaka aşağıya yazın. Neyse çok uzattım, aşırı uzatıyorum. Şimdi böyle biraz kurulayacağız saçımı. Benim saçlarım bu arada normalde dalgalı, düz değil ya da böyle videonun başındaki gibi kıvırcık bukle bukle gibi değil. Fakat bir süredir saçımı hiçbir şey uygulamasam bile kıvırcık bir hale getirebiliyorum. Sanırım saçım artık alıştı o şekle. Ben köpüklerle, spreylerle, yağlarla, kremlerle, nelerle nelerle yapıyordum o saçı öyle bukle bukle gibi. Ama bir süredir e, hiçbir şey yapmasam bile saçım kuruduğunda doğal olarak, eğer ben düz bir şekilde mesela bu şekilde yapa yapa kurutmadıysam eğer, e, direkt bukle bukle bir hale geliyor. Yine böyle bir saç bakım rutinim falan gibi bir video çekerim. Yok bu arada bir şey diyeceğim. Hiçbir işe yaramadı bu. Ya hatta daha bile kötü olmuş olabilir. Kurudukça daha bir midem bulanmaya başladı saç rengimden. Bekleyin, kurutup geliyorum. Bu arada internette şey yazıyordu. İşte ketçap e, kınadan ulaşımı daha kolay. Ne denir ona? Ketçap kınaya oranla daha ulaşılabilir ve sanırım daha ucuz olduğu için insanlar saçlarını mı bir yerlerini bir şeyleri kızıllaştırmak için ketçap kullanıyorlarmış. Annem biraz önce içeride bakıyordu. İşte Can sen manyak mısın? Sen saçını kızıl istemiyorsun ki, sen saçını sarı istiyorsun. Neden ketçap sürdün falan dedi. O sayede öğrenmiş oldum ben de. Yani kızıllaştırdığını çok düşünmüyorum ben ama Birazcık ne bileyim ya, emin olamadım. Bir, ya her türlü bir tuhaftı saçım. Şu an hala tuhaf. Böyle tonu falan belki değişmiştir ama yani çok da öyle e, çok da bir fark <laughs> göremiyorum. Hala aynı rezillik. Yani çok da bir fark göremiyorum. Hala aynı. Aa, saçım böyle güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Aa, şu an fark ettim. Şu an keşfettim. Neyse şey <gasps> bir şey oldu. Gideyim kurutayım artık. Şimdi gittim saçlarımı kuruladım. Yani aşırı bir fark var mı renginde derseniz bence yok. Biraz düzeldi gibime geldi. Biraz ama. O internette yazdığı gibi yok saçı kızıl yapıyor, yok kına olarak kullanılıyor bilmem ne falan filana bence inanmayın. Çünkü hiçbir kızıllık göremiyorum. Da görüyor muyum? Göremiyorum. Yani şu an memnun musun derseniz değilim. Aynı bokun laciverti oldu ama e, denenir yani. Saçınızda yeşillik varsa ketçap deneyebilirsiniz. Ama bu videonun amacı saçınızı yeşilden nasıl döndürebileceğiniz değildi. Benim saçıma <laughs> neler yaptığım, e, hala neler yapıyor olduğum ve sonrasında da neler yapacağımla ilgiliydi. E, dediğim gibi yine ben sizden böyle ketçap sürdür, bilmem ne yaptır vesairedir, şudur budur gibi e, önerileri bekliyorum. Yani ne, ne diyeyim, Allah akıl fikir versin hepimize inşallah. Önce bana. Tamam, artık daha fazla uzatmayacağım. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Onlarca öneri, hatta belki yüzlerce öneri içerisinden bu ketçap, bir tanecik bu ketçap önerisini denemek istedim ben de. Çünkü diğerlerinin çoğunu denemiştim zaten. Ee, öyle boş beleş gereksiz bir videoydu. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben aslında eğlendim. Bayağı eğlendim. Neyse, umarım eğlenmişsinizdir. Instagram hesabımdan eğer haberdar değilseniz Instagram'ımda bu şekilde sanatsal makyajlar yapıyorum. Takip ederek destek olabilirsiniz. Kanalıma da eğer abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolar attığımda, yeni saçma içerikli videolar attığımda. Ee, bu arada ben hep böyle bir insan değilim. Yani sürekli böyle boş videolar atmıyorum. Soru cevap videosu da atıyorum, makyaj videosu da atıyorum. Son beş aydır video atmamış olsam da boş beleş bir insan değilim yani. Dedi ve saçına ketçap sürdü ama. Neyse işte. Aşağıdaki o abone ol tuşundan abone olup sonra yanındaki zil işareti, zil mi çan mı bir şey var orada. Ona da basıp eğer bildirimleri açarsanız yeni videolar attığımda haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğinizi buraya kadar çok fazla sanmıyorum, çok fazla insan ama e, izlediyseniz teşekkür ederim. Dediğim gibi önerilerinizi bekliyorum. Bay bay.